8 Kasım Cumartesi. Gerçekten Kasım'a çok hızlı bir giriş yaptık zaten. Vize haftası olunca nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Bir taraftan da bu bir haftayı 6 aydır yaşıyormuşum gibi hissettim. Bugün kötü bir gün geçiriyorum. Bayağı kötü bir gün geçiriyorum. Aslında hiç kamerayı açma gibi bir fikrim yoktu ama bir taraftan da böyle yurtta bugün yalnızım. Akşam gelecek arkadaşlarımdan bir tanesi. Diğer ikisi de evlerine gittiler. Ve birazcık böyle kimseyle konuşasım yok. Yani gerçekten kimseyi göresim de yok. O yüzden birazcık böyle kendi kendime konuşmak iyi gelebilir diye düşündüm. Sabah hiçbir şey yapasım yoktu. Normalde planlarımda hem şu masamı toparlayacaktım. Sınav haftası bayağı dağıldı, hani her şey her yerde. Birazcık da yatağımın altında kaşıklarımı dolabı hani düzelteyim falan gibi bir fikrim vardı. Çünkü elimde boşalacak diye falan sözde. Ama dediğim gibi yani böyle canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Dışarı çıkmak bile istemiyor. Her yeri kapattım, oturuyorum. Ama sonra dedim ki hani bunu yapmak şu an seni daha çok dibe çekecek. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. O kadar yoğunum ki oturup dinlenecek zamanım yok. Ama işin kötüsü, tamam oturup dinlenecek zamanım yok ama o yoğunluğun karşılığında hiçbir şey elde edemiyorum. Ve bu benim çok moralimi bozdu. Dün sınavlarımız biraz açıklandı. Ya şimdi şey değil. Çok çok kötü notlar değil ama gerçekten kurtarmam gereken notlar kategorisinde ve buna çok üzüldüm. Üstüne üstelik mesela KPSS çalışmam gereken bir zaman dilimindeyim. Daha hiç başlamadım. Çevrem çatır çatır. Ya insanlar şeye çok şaşırıyorum. Gerçekten eskiden böyle değilim. Çok böyle düzenli, her şeyi yolunda ilerletebilen biriyken bu sene bunların hiçbirini yapamıyor olmak o kadar koymaya başladı ki. Mesela video editleyesim bile yoktu ki benim en keyif aldığım şeylerden bir tanesi edit yapmak. En son artık sabah şey yaptım, hani şu an dedim, durabileceğim bir zaman dilimi yok ve kendimi dibe çekeceğim bir zaman dilimi de yok. Üstüne yarın video yüklemediğimde iyice strese sokacağım kendim. Hani onu da saldım, bunu da saldım, şunu da yapmıyorsun. Birazcık video editledim ve bu bana gerçekten çok iyi geldi. O da arkadaşlarım yok. Bunu söylediğimi hatırlamıyorum. İkisi gitti, bir tanesi de akşam gelecek. Akademik kariyerimdeki çöküş beni çok şey etkilemeye başladı. İstediğim gibi gitmemesi, benim tam olarak çabayı nasıl vereceğimi bilmemek ama yorulmak. Gerçekten şu anki 3. sınıftaki dönemimde kendime hiç zaman ayırmıyorum. Bakın burada kendime zaman ayırmıyorumdan kastım hani böyle uzun saatler falan da değil. Kendime ayırabildiğim tek zaman dilimi, stres yapmadığım ya da okulda <laughs> olmadığım ya da okulla ilgili bir şey yapmadığım tek zaman dilimi uyumak. Ve bundan çok yoruldum.
Verdin bana. Ben sana söz falan vermedim. Ne demek söz vermedin ya? Ne demek söz? O mahkemeye çıkacaksın, seninle olacaksın. Beni de kardeşini de hayatının sonuna kadar yönetsin. Eşyalarım nerede?
Fotoğraflarımı kestim. Normalde bunları zaten bir önceki videoda biliyorsunuzdur. Sticker kağıdına çıkartıp yapıyordum. Ama kırtasiyede yoktu. Dün akşam böyle 9.30-10 civarı falan gittim. Ve gece yaparım gibi bir planım vardı. O yüzden dedim ki abi sen düz bas. <laughs> Ben öyle yapayım. Umarım şey olmaz ama zamanla silinmezler. Bir tık ondan tedirgin oldum. Günlüğümün boyutu bu. Umarım uyuşurlar. Şimdi ben böyle birazcık kendi kendime takılacağım. Şimdilik dolabımın son halini böyle yaptım. Ya yine tam içime sinmedi ama şu yukarıyı boşaltmam gerekiyor. Artık onları da sonra yaparız. En azından şu askı kısmını boşalttım. Orada yazlık ya da baharlık hiçbir şey bırakmadım. Bir iki tane gömlek var sadece. Onun dışında diğer gömlekleri de kaldırdım. Kazaklar şurada biraz sıkış tepiş oldu. Şurada uzun kollu body'ler falan var. Ya zamanla ben böyle biraz daha uğraşırım ama şu an hani en olanı buydu. Tam altta şu arkada gördüğünüz valiz tamamen işte kaldırdıklarım. Şurada yurtta giydiklerim ve etek elbiselerim var. Şurada da dolaba sığdıramadığım <laughs> kalınlarım var. Şimdilik böyle idare eder gibi duruyor. Şu an saatlerimiz kaç bilmiyorum, bakalım. 10.38. Duşumu aldım. Saçımı falan yapmadım. Hiç canım <laughs> istemiyor. Kızlarla buluşacağım. İşte bu TÜBİTAK. Aslında bizim olayımız TÜBİTAK projesi değil. TÜBİTAK projesinin bazında bir ders için bir şey hazırlıyoruz. Hani aslında biz TÜBİTAK'a başvurmuyoruz. Sadece onun için yapıp ama kendi hocamıza ödev teslimi tarzında bir şey yapacağız. Yarın zaten sadece saçımı çok sık toplamam gerektiği için ve saçımla uğraşasım olmadığı için saçımı yapmamaya karar verdim. Duşta bile taramadım. Normalde buklelerim hani bozulmasın diye duşta tarıyorum. Çıktıktan sonra taramıyorum ben saçımı. Yani onunla bile uğraşacak halim yoktu. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. Çok üşeniyorum. Gerçekten çok üşeniyorum. Böyle sadece dümdüz yatıp tavan ya aslında dümdüz yatıp tavan izlemek istemek de değil. Birçok şey yapmak istiyorum. <laughs> Ama bunların hiçbiri şu anki yaptığım şeyler değil. Duş almak bile o kadar külfet gibi geldi ki. Hani kendimi hiç o duştan sonraki rahatlık şeyine sokamadım bile. Neyse.
Dostlar, hazırlandım. Birazdan çıkacağım. Saçım o kadar uzamış ki sürekli hani yapıyorum ya saçımı. Bu tiftik halini görmediğim için bu kadar uzadığını fark etmemiştim. Az önce toplarken fark ettim. Saçım çok iyi olmadı ama çok önemli bir şey değil bu. Gördüğünüz takıları falan taktım. Ben çocukluğumdan beri birazcık süslü bir kızım, tamam mı? Böyle eşofmanın üstüne bile annemin en abartılı kolyelerini takıp hani çıkabilen bir tiptim. Bu yüzden benim takılarımın olmaması mental anlamda gerçekten iyi olmadığımı gösteren işaretlerden biri. Hani kolye belki kıyafetim uymasa bile küpelerim ya da yüzüklerim mutlaka olan bir şeydir. Böyle lisede falan şeydi hani hocalar artık küpelerime bir şey söylemiyorlardı. Bu biraz da çalışkan bir öğrenci olmamdan kaynaklı. Hani çok görmezden gelebiliyorlardı. Ve serçe parmağımdaki şu yüzük fixti hani böyle. Eğer takılarım yoksa muhtemelen mental olarak gerçekten iyi değilimdir. Çünkü onları bile takacak mecalim yoktur gibi bir algı oluşuyor. O yüzden gördüğünüz üzere taktım, takıştırdım. Hani makyaj falan yapmadım. Saçım da çok iyi değil. Ama iyiyiz. Bu vlog muhtemelen çok haftalık bir vlog olmayabilir. Birazcık böyle toparlanma videosu olsun istedim. Bu birazcık hani hareket ettikçe üstümüzdeki toprağı atarız gibisinden bir şey yapmak istedim. Günaydınlar. Şu anda saatlerimiz 6:23. Ben staja gideceğim. <laughs> Bu birinci rotasyonun artık son şeyi. Normalde vizelerden önce birinci rotasyon bitmiş oluyordu ama bu sene böyle olmuş. Tam devamsızlığı arkadaşlar var ya, kullanmam gereken hafta buymuş aslında da. Neyse artık. Şey olayı güzel oldu. O da arkadaşlarım yok, tek hazırlanıyorum ya. Benim sabah çok erken olduğu için saatlerim odada kızlar uyurken hazırlanması çok zor oluyor. Çünkü hep karanlıkta böyle ne kadar gecen ayarlarsam ayarlayayım yine de böyle bir rahatsız oluyor. Hani sessiz olacağım şeyle. Olayı sevdim. Yalnız hazırlanma olayı gerçekten keyifli. Ama onun dışında gerçekten o kadar uyumalık bir gün ki, o kadar uyumalık bir gün ki. Umarım stajda böyle çok güzel bir şey olur.
Ve dedim ki iyi ki bugün gelmişim. Umarım böyle bir şey yaşanır. Çünkü dün hocalarımız grupta sordu. Hani yarın gelmeyecek olanlar var mı diye. Çok kişi gelmiyor. Kendi klinik arkadaşlarım geliyor mu bilmiyorum. Bir tanesinin devamsızlığı yoktu. Ama o bu hafta aynı klinikte miyiz onu bilmiyorum. Bu hafta bildiğim kadarıyla klinikte 3 değil 2 kişiyiz. Hani başka rotasyona gidecek arkadaşımız var galiba. Kimleyim, tek miyim, değil miyim hiçbir fikrim yok. Sadece belki hani gelirse liselilerden biri gelir diye düşünüyorum. Onların takvimini gerçi hiç bilmiyorum da. Karnım çok ağrıyor. Şükür eğitimimi verdim. Bir rahatladım artık. Bunu yurtta uzun uzun konuşuruz zaten. Keyifliyim o konuda. Şimdi öylesi babamla falan konuştum. Şimdi bir şeyler yiyeyim. Sonra görüşürüz yine. Dostlarım, size çok değişik bir gün oldu. Hemen onu anlatmaya geldim. Bakın eşyalarımı bile bırakmadan kameramı açtım. En son size galiba eğitim verdim falan diye sevindiğimi anlatıyordum. Bugün benim bir tane emziren hastam vardı. O da taburcu olunca eğitim ben veremeyecek oldum. Hocaya mesaj attım. Hani böyle böyle. Eğer de müsaade görürseniz ben de başka bir kattan hasta bulayım. Bugün de bizim birinci rotasyonumuzun son haftası. Hani haftaya hocalarımız, kliniklerimiz değişecek. Hoca dedi ki tamam, ben hemen buldum ettim falan. Neyse eğitimimi verdim. Ona bir sevindik. Sonra öğleden sonra böyle arkadaşımla sohbet ediyoruz. İşte damar yolu falan söküyoruz. Klasik o klinik şeylerini yapıyoruz. Arkadaşım dedi ki sen de doğum... Bu arada ben de Ferhat'a şey falan demiştim. Biz böyle işte uygulama sınavından falan konuşmuştuk. Keşke dedim hani en azından doğumhanede çıkmış olsaydık dedim. Bir şeyler görürdük falan diye anlatıyorum böyle. Sonra bayağı bir zaman geçti işte biz sohbet, damar yolu olur bulur uğraşıyoruz. Arkadaşım dedi ki sen de doğumhaneye gidiyormuşsun. Dedim ki nasıl yani? Gruba mesaj atmışlar işte beni. Benim iki ismim var. Hocamız hep ikincisini kullanıyor böyle onu yazmış. Sonra birini daha yazmış. Dedi ki gelin. <laughs> Ben apar topar doğumhane, telefona bir baktım hocamız beni aramış, mesaj atmış, hiçbirini görmemişim. Böyle de iyi, böyle de iyi bir öğrenci bakın. Sadece telefona bakmıyorum demek ki. Neyse işte gittik doğumhaneye. Böyle ne yapacağımı bilmiyorum, nasıl bir ortam hiçbir fikrim yok. Kapı açma, böyle kapı şifreli falan. Neyse girdim. Onlar bana bakıyor, ben onlara bakıyorum. Benim hani böyle böyle bir durum varmış dedim. Ben ne yapayım? İşte kendimi tanıttım ettim. Beni hemen bir tane doğum izlemeye soktular. Dediler ki hani aç mısın? Dedim ki hayır değilim. Tamam kötü olursan hani söyle, kenara oturtalım seni falan filan. Ben doğum izlemeye başladım. Bu arada ben izlemekten çok çekiniyordum. Gerçekten çok çekiniyordum. Çünkü benim böyle çabuk başım döner. Böyle çabuk soğuk terlemeye başlarım ben. Çok rahat izledim arkadaşlar. Hatta galiba birazcık meraklı mı kaldım ne? Abla şey dedi, gel dedi hani birazcık yardım et bakalım falan diye. Tuttum ettim işte dikişlerini izledik. Dikiş atmayı gösterdi. Dikişe yardım et. Yani dikiş biz dikmedik de. O yaparken işte tutma etmesinden yardım ettik falan. Böyle iki tane doğum Doğuma bence katıldım diyebilirim. Sonuçta tedavisini yapmış olsak şey olmaz. Böyle bebişler, <laughs> minicikler, küçücükler falan. Çok şeydi yani, çok değişik bir şey oldu. Bir de hiç beklemediğim bir anda apar topar gidince daha da değişik oldu ama güzel, keyifli geçti. İzlerken rahatsız olmadığımı fark ettim. Ay öyle dostlar. Bakalım yarın da oradayım. Umarım güzel bir hafta olur. Eğitim raporu yazmam gerekiyor. Onu unutmamam lazım. Sürekli aklımdan çıkıyor. Bu hafta onu teslim edeceğim. Öyle. Saatlerimiz şu anda 9 çeyrek. Az önce saçımı falan açtım. Uyumayacağım diye bayağı bir direndim ama galiba bir yarım saat falan içim geçmiş yemekten sonra ilacım falan olunca birazcık mayışmışım galiba. <laughs> Çok emin değilim. Neyse, birazcık günlüğümü yazdım. Bugün malum biraz şey bir gündü. Sonrasında eğitim şablonumu bu hafta teslim edeceğim. Onu doldurdum birazcık. Hani en azından taslağını hazırladım. Yarın da geçirmeyi düşünüyorum. Yarın ameliyathane hemşireliği dersim iptal oldu. Stajdan sonra ya TÜBİTAK için kızlarla buluşacağım ya da eğitim şablonunu yapacağım diyeceğim de kızlarla buluşacağım. O muamma. Ama eğitim şablonunu yapıp çarşamba teslim etmeyi düşünüyorum. Dostlarım, şu anda saatlerimiz 15.15. Sabah stajımdan geldim. Duşumu aldım, dinlendim, ettim. Şimdi bu araştırma dersinin ödevi için arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. Bugün şans hepimizin seçme dersi iptal edildi. Bize de ki birazcık dinlenelim ama buluşalım. En azından bir şeyler halledelim bugün diye konuştuk. Şimdi çıkacağım, kampüse gideceğim. Gitmeden bir sizlere durum güncellemesi yapmak istedim. Çıkalım bakalım. Mandalina da aldım. Bir şey olmadı inşallah. Hadi. Günaydınlar. Günlerden çarşamba. Derse gidiyorum. Dersten sonra kızlarla ödev için kalacağız. Galiba geç kalacağım. Normalde gerçekten hiç huyum olmayan şey bu sene adet ettim. Gerçi bu sabah çok kötü bir karın ağrısıyla uyandım da. Hiç makyaj yapmadım ve inanır mısınız takı seçmem makyaj yapmamdan daha uzun sürüyormuş. Az önce onu fark ettim. Of gel. Şöyle çantaya atayım. Bugün ne var? Büyüme, gelişme ve istatistik var. İstatistiğin uygulama dersi. Aslında alan değiştireceğiz. Nasıl olur bilmiyorum da. Bilgisayarımı yanıma aldım. Dün bayağı bir ilerleme kaydettik. Bugün de artık birazcık geri kalanları halledelim diye konuştuk. Hadi gidelim dostlar. Merhabalar, selamlar. <laughs> Her seferinde sizi çok farklı karşılıyorum gibi hissetmeye başladım. Saatlerimiz az önce 11 olmuş. Sabah dersten sonra... Bu arada bugün istatistik dersinin uygulaması vardı.
Dersim çok güzel geçti. Çünkü anlayacağım diye bayağı böyle derste kafayı patlattım. Ve genel olarak böyle anlama şeyini yaptım. Hani şu an mesela tamam sınava girsem çok şey yapamam. Hani çünkü hangi soru tipinin neye ait olduğunu bulması birazcık zor. Ama az çok ne yapmam gerektiğini anladığım gibi oldu. Bundan keyif aldım. Sonrasında kızlarla ödev için kaldık. İşte bayağı bir yaptık, yaptık, yaptık. Sonra bizim <laughs> danışman bir arkadaşımız var. Kendisi TÜBİTAK projesi yürütüyor hocayla beraber. Hani birazcık ondan destek alıyoruz. Neyi nasıl yapabiliriz gibisinden. Onun söylediği birkaç bir şeyle biraz kafamız karışınca bir tık dağıldık gibi falan oldu. Hatta bugün favori jelibonumu buldum. Senelerdir hiçbir yerde görmüyordum. Onu bile yiyecek hevesim kalmadı. Hani o kadar dağıldık. Neyi nasıl yaptığımı falan iyice karıştı. Ama sonra güzelce bir sıraya soktuk ettik falan ama bir tık yarım kaldı. Çünkü zaten ben dehşet bir karın ağrısı çekiyordum. Bir ara gerçekten böyle kireç rengine falan dönünce şey oldum, böyle etkisiz eleman gibi falan kaldım kenarda. Ama güzel ilerleme kaydettik artık. Yarın biraz biter diye düşünüyoruz. Sonrasında geldim, dinlendim ettim falan. Biraz arkadaşımla konuştuk. Biraz uzun bir konuşma oldu hatta beklediğimden. Sonrasında eğitim raporumu yazdım. Elim felç geçirdi. Bakın parmağımı kullanamıyorum. Bir taslağım vardı aslında. Direkt onu geçireceğim diye birazcık rahattım. Ama sonrasında içime sinmedi ve kendim kafamdan yazdım ettim falan derken beklediğimden bir tık daha uzun oldu. Gerçekten çok yoruldum. <laughs> Yarın 5'e kadar dersim olan bir gün. Bilmiyorum artık. Ya umarım Cuma'ya sarkmaz. Çünkü Cuma'ya böyle hepimiz dinleniriz kafasıyla şey yaptık ama Cuma'ya da sarkacakmış gibi de hissediyoruz bir tık. Eğitim şablonumu da teslim ettim. Gerçekten bu rotasyonda işim bitti gibi. Bu arada en sevdiğim şey ikinci ismimi kullanıyor olması ve şey böyle asansörde falan ilk ismimi kullananları düzeltiyormuş, öyle değil değil. Şimdi kadın doğum dersine geri döneceğim. Çıkışta ödevimizi yapacağız. Bu haftayı kapatacağız.